Şu aptal komiserden uzakta olmak nasıl iyi geldi. Bak yine dün gece aklıma geldi. Tüylerim diken diken oldu. Ejder her an buraya gelebilir. Dikkatli olmam lazım.
Vay be. Şu emlakçının evine bak. Ah, pardon.
Önüne baksana be ayı.
Ayı mı? Sen kime ayı diyorsun be şaşkalos?
Şaşkaloz mu? Doğru konuş be kereste.
Hadi be. Ukala dümbeleyi seni.
Yeter be. Yürü git.
Asıl sen yürü git. Kaknem şey.
Ne dedin sen? Ne dedin?
Ne yapacaksın? Adam mı döveceksin?
Ne oldu susup kaldın öyle sirk maymunu gibi?
Bir şey söyleyeceğim ya. Sen başa bela mısın? Ha? Git belanı başkasından bul ya. Senin beynine kurtçuk falan kaçmış olabilir. Bence tedavi ol derim.
Bak hala konuşuyor ya. Armut kafa.
Düdük makarnası.
Vitaminsiz karga. Ne oldu? Donup kaldın yampirik.
Yampirik nedir ya? Ha? Sen ne biçim bir şeysin ya? Kimsin sen ya?
Sen kimsin?
Önce ben sordum. Kimsin sen?
Ya asıl sen kimsin? Olamaz. Bu peşimdeki komiser. Burada ne işi var bunun?
Yoksa benim kim olduğumu mu anladı?
Ne uyuz bir şeysin sen ya. Gözün bir yerden ısırıyor mu bunu ya?
Yok daha neler. İyi de niye bana uyuz uyuz bakıyor ki? Yoksa benden şüpheleniyor mu? Ne bakıyorsun ya?
Neyine bakacağım senin ya?
Vay Murat Komiser. Sen burada mısın ya? Babam söyledi de inanmamıştım. Ne yapıyorsun ortak?
Yılmaz komiser, senin burada ne işin var?
Ben burada yaşıyorum.
Burada mı yaşıyorsun?
Ne? İkisi de mi komiser? Yok artık.
Ya oğlum mahallemize taşınıyorsun. Bana haber vermiyorsun ya. Allah'tan babama denk gelmişsin de sana güzel bir ev ayarlamış.
Babana mı? Emlakçı senin baban mıydı?
Tabii ya babam.
Madem emlakçı baban vardı da ben niye otel köşelerinde kalıyordum peki?
Bak ya. Oğlum ben sana demedim mi gel mahallede sana güzel bir ev tutalım diye. Neyse tamam geç içeride konuşalım bunları. Yemek soğuyor. Bu arada içeride sizinle tanışma fırsatı bulamamıştık. Ben Yılmaz. Komiser Yılmaz.
Zeynep Şanlı. Memnun oldum.
Memnun oldum. Murat komiserle tanışma fırsatı yakaladınız herhalde.
Maalesef tanıştık.
Pardon.
Tabii tabii tanıştık. O da sizin gibi çok centilmen bir beyefendi.
Teşekkür ederim. Neyse babam bizi yemeğe bekliyor. Hadi içeri geçelim.
Gidelim.
Oğlum çok güzel kız değil mi lan?
Kim? Bu manyak mı güzel?
Ulan kör müsün şaşı mısın ya? Kız afet afet.
Saçmalama, afet görmedik sanki.
Yürü git.
Nasıl bir yere geldik ya? Metrekareye iki tane komiser düşüyor.